Selam. Bugün evden ayrılıyorum ve eğer bu bir vlog olacaksa, böyle günlük yaşantımı da çekeceksem eğer, ev halimi de çekebilirim diye düşünüyorum. O yüzden şu anda saçlarımda, arkadaşlar ben burada şunu öğrendim. Doğal sabunlar, doğal kremler, doğal bakım ürünleri. Şu anda saçlarımda Hindistan cevizi yağı, lavanta yağı ve aloe vera var. Yüzümde de öyle. İnanılmaz cildime ve saçlarıma bakıyorum fakat şöyle bir şey var. <laughs> Şöyle bir şey var. Buranın suları arkadaşlar, yani Bali'nin suyu insanların saçlarını, turistlerin saçlarını kopartıyor. Çünkü buraya alışık olmayan insanların. Ve ben bunu ne yazık ki saçlarımı kaybettikten sonra öğrendim kuaförümden. Sen dedi hala filtre almadın mı? Yani burada 3-4 ay yaşıyorsan, yani onun üzerinde mutlaka alman gerekiyormuş. Ve gerçekten saçlarım arkaları çok kopuk. Zaten extension vardı, yani mikro kaynak. Ve onların hepsi açıkçası koptu. Ama ondan değil, sudan dolayı koptu. Ve hala bugün suyu yıkarken saçlarım bir güzel dökülüyor ve bir tane böyle filtre aldım. O filtre de işe yaramıyor. Aslında beni biraz Bali'den gitmemi isteyen, gerçekten Bali'den çıkmak istiyorum. Sebebi de hem cildimde çok fazla siyah, beyaz komedanlar oluştu. Hem de saçlarım gitti ve saçlarım sürekli helmet takmaktan böyle bir şekle girmiyor. O yüzden saçlarıma çok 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 iyi bakıyorum. Cildime. Hayatımda hiç bu kadar hiçbir şeyi düzenli kullanmamıştım. Ondan sonra ama ay bilemiyorum yani. O zaman ne yapıyoruz? Bugün ben bu evden çıkıyorum. Bu evden çıkma hikayem çok komik ve tamamen kendi içgüdülerimi dinliyorum şu anda. Ona daha detaylı söyleyeceğim. Şu anda o zaman ne yapıyoruz? Bavulumuzu hazırlıyoruz. Heyecanlıyım. 2 aydır buradayım. 2 ay sonra yola çıkıyorum tekrardan.
Evet, şimdi hemen şöyle bir duş aldım ve küçük bir makyaj yaptım. Yakın çekimden çekip aynı zamanda bu evle ilgili küçük hikaye anlatabilirim. Arkadaşlar bu eve 2 ay önce taşındım ve 2 aydır kirayı geciktiriyorum. Yani zaten birinci ayı 10 gün geciktirdim ve kiram çok ucuz. Yani 4 milyon rupi. Burada böyle bir ev bulmanız imkansız. Ama bu ev hem o kadar güzel bir ev değil hem de çok gürültülü. O yüzden insanlar burada kalmak istemiyor. Ama muhteşem bir location'ı, muhteşem bir konumda. Şöyle oldu, baktım bu ay da gecikecek. Yani işte bugün tam ayın 26'sında vermem lazım. Ve aksilikler oluyor. Hani anlam veremediğim bir şekilde mesela kartımı bankamatiğe 3. kez yutturdum. Tabii siz diyebilirsiniz hani bu senin dikkatsizliğin, her şey olabilir. <laughs> Bu da olabilir ama ben bunun altında bambaşka sebepler yattığını düşünüyorum. Mesela direncim olabilir evin kirasını ödemekte. Size birazcık evi göstereyim. Kaldığım evi. Yani o kadar da şey değil. Şöyle.
O kadar da kötü değil. Böyle güzel bir bahçesi var. Şöyle bir tanecik bir odası var arkadaşlar. Gelin bakalım odaya bir girelim. Şöyle biraz kamerayı kaldıralım. Şu an toplanıyorum. Ama bu oda aslında biraz böyle karanlık. <clears throat> Burası mutfağı. Bahçesi güzel. Bahçesinde bir sürü sebze, meyve var. Yani biber, domates, ananaslar var şurada. Güzel geniş bir bahçesi var. Ve bu ev dediğim gibi 4 milyon rupi. Size banyosunu da göstereyim. Banyo burada her zaman dışarıda arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Ama her zaman diyorum ki işte bir dakika. Ha. Diyorum ki Elif diyorum daha iyisini hak ediyorsun her <laughs> zaman. Ama nasıl olacak bilmiyorum yani. <laughs> Göreceğiz arkadaşlar. Yani kalbimi takip ediyorum şu anda. Kalbimi, sezgilerimi takip ederek, bir insan sezgilerini takip ederek neler yaşar? Bence bunun canlı ve kayıt altında bir örneğiyim şu anda. Evet. Böyle bir ev işte. Ama çok gürültülü arkadaşlar. Yani zaten arkadan geliyordur sesler belki de. Şuradaki ananası görüyor musunuz? Çok tatlı. Bak şurada da ananas var. Aslında evimi seviyorum. Yalan yok. Sadece çıkmam gerekiyor. Yani ne yapayım? Bence çok daha güzel bir eve taşınacağım. Burada da böyle dışarı çıkasım gelmiyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadığımı fark ettim. 2 aydır bir kafeye gidiyorum, kahve içiyorum. Sonra tekrar eve geliyorum. Canım sıkılıyor evde, uyuyorum. 9.30'da uyuyorum. Burası dedim sana şükürler olsun. Bu eve çok teşekkür ediyorum. Sonuçta burada başladım. O yüzden böyle. Bu aynayı da ben aldım buraya. Gerçekten çünkü aynasız olmaz. Yani ne giyiniyorum, ne ediyorum. Kendimi görmem lazım. Bir kere zaten ayna karşısında terapi yapıyorum her zaman. Yani ayna karşısında ağlıyorum, konuşuyorum. Kendime çok iyi arkadaş oldum demiştim. Bunların detaylarına gireceğiz. Bu başımdakini Tayland'da, Koh Phangan'da, oraya Full Moon Party adası diyorlar. Oradan hatıra kalma. Hatta şu üstümdeki de. Evet, şimdi size şeyi göstereceğim. Bir dakika. Benim var ya kameram o kadar oynar başlı ki arkadaşlar. Kibar olamayacağım. Evden çıkıyorum. Size evin böyle yolunu göstermek istiyorum. Aleyna ile bir kahve içeceğiz. Bir ona bay bay demem gerekiyor. Bir de o kızcağızın kartını kullanıyorum şu anda. Kitabı da bende. Evet.
Evet, şimdi tersini göstereyim buranın. Şimdi size şöyle evimin olduğu bölgeyi de göstereyim. Bakın insanlar burada mesela bir atölye var. Tam olarak ne atölyesi olduğunu bilmiyorum ama bunları boyuyorlar bu şekilde. Bakın. <laughs> Böyle yürüyorum caddeye çıkmak için. Demiştim zaten. Gerçi onu yayınlamadım. Evler böyle içeri doğru uzanıyor. Böyle gördüğünüz gibi. Burası ev sahibimin evi. Genelde oğlu burada oluyor. Mesela annesi burada. Şöyle gösterirsem. <laughs> Selam. Burada böyle motor satıyorlar. Pardon, motor satıyorlar demek ki ya. Hello. Bakın hala çıkamadım içeriden. Hello. <laughs> Salam pagi.
Salam siang, ini sudah siang.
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 Siang. <laughs> Thank you so much. Böyle. Şimdi daha çıkabiliyorum. Mesela burası başka bir ev. Burası böyle başka bir ev. Hello. I'm sorry, I'm recording. Aleynoşum, güzelliğim, çiçeğim, bir tanem. Burada böyle arkadaşlar her gün oturuyoruz. Benim evime burası 2 dakika. Zaten o yüzden tutmuştum. Burası buranın en güzel kahvesini yapan yer. Gerçekten birçok yer denedim. Ve benim canlarım. Say hello to Turkey. <laughs> Evet. Efendim diyorum. Hala, hala efendim diyorum.
Makasih.
Aa, ben buldum bunu nereye koyacağımı. Terima kasih. Sama sama. Böyle koyalım bakalım. Şimdi Aleyna da şaşırdı. Ne yapıyorsun sen diyor. Bu deli ne yapıyor yine diyor.
Şimdi
Görüyorsunuz herkes bir yolculukta, herkes. Bugün Aleyna da ben de ikimiz birden çıktık. Aleyna'yı bu arada bu muhabbetin içine böyle aniden soktum ona sormadan.
Neyse, sonra Aleyna'dan bahsederim size. <laughs> Bayağı cool bir hatun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Benim hayatım Access Bar'ı getiren insan. Gerçekten Access Bar'ı anlattım.
Access Consciousness.
Mucizevi bir şey. Evet, Access Consciousness var. Bugün ikimiz de evden ayrılıyoruz. Sanur'a gidiyorsun.
Evet.
Sanur birazcık daha buranın güneyi değil mi?
Evet, güneyde.
Okey.
Bir saat burada.
Peki nereden geldi bu sana, böyle indi mi, nasıl geldi?
Merak ediyorum. Birilerinden duymuştum.
Sanur.
Sonra
What is that? Is that a Japanese
Sayuri'yi en iyi Aleyna bilir.
I think it's a Japanese warrior. That's what I've heard this in another language.
Yes.
Evet.
Evet.
Evet is in Hebrew. What is that in here?
Hebrew.
Yeah.
In Turkish, yes.
What does it mean?
Yes.
Yes, evet.
Evet.
Fuck, it might. Hold on.
Okay.
Wait, I should remember this word already. I don't know if I do.
Bu arada istediğin zaman bırakabilirsin bir tane.
Tamam.
Teşekkür etmeyi öğret demişti Türkçe'de ve sonra unutmadı galiba. Can you say?
Mm. Teşekkürler.
<laughs>